Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. O zaman e, hadi buraya geçelim. Şurada bir şey var mı bir bakacağım. Evet varmış. Bunu almamışım. Hmm. Savaşçım. on dört tane savaşçım var arkadaşlar. El Primo var, e, Colt var, Poco, Jesse var, Jake var, e, Barley var, Nita var, Grom var, Maple var, Shelly, Sabit var, Emz var, Penny var, Pam var. Arkadaşlar e, buraya giriyorsunuz. Buradan hangisini Pam'i ve um, tam aklımı tuttum. Penny. Penny'yi yükseltemiyorum. Penny'i de yükseltemiyorum. Çünkü param yetmiyor arkadaşlar. Param yetse tamam yükseltirim. Neyse. Nerede? Ha, yeni etkinliklerim burada. Ee, evet şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz. Arkadaşlar inşallah kazanırız, bilmiyorum. Burada yeni güncellemesi gelmiş. Ben hiç bilmiyordum. Oyuna girmedim. Baya baya günlerdir. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ee, internet. Bir şey olmaz. Bakalım kimleri öldüreceğiz. Hadi. Eee <laughs> hani kimse yok. Ne diyor? Turu kazandın diyor. Ha. <laughs> Benim anlamamam. Kim öldürdü? Ben mi öldürdüm? Ee, ben öldürdüm. Deliyi öldürmüşüm ben. Ee, turu kazandım. Maç bitti. Maç bitti mi? Bu kadar mı yani? Ben tekrar oynayacağım. Bakalım bakalım bakalım. Hadi ya. Hadi hızlı ol. Allah'tan ah. Ay. Onu beklemek de çok gıcık bir şey. Of. <laughs> Benim bir tane dans var. İkizim var burada. Çok kötü. Yani şöyle ikiz. Ee, hadi. Yes. Aa! Ölüyorum. Ölüyorum. Aa, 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 aa. Aa. Öldüm. Ya çıkın bir önümden Allah aşkına. Allah aşkına. Şunu öldüreceğim. İntikamımı alacağım. Aldım mı? Al almamışım. A, ani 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 a, ani ani ani. Bakın ikizim orada arkadaşlar. Ani ani ani. Oo. <laughs> Öldürdü. Aa. Dur kazandık. Go yeah. Ee, bir tane oynuyoruz. Bir tane onlar kazanmış, bir tane de biz kazanmıştık arkadaşlar.
<laughs> E, ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Benim de var, gördün mü? Ee, ne yapayım yani? Ne yapabilirim? Ne yapabilirim ya? Neyse. Turu kazandık. Maç bitti. Maç, maç bitti. Hmm. Evet, tekrar oynayacağız. Tekrar oynayacağız. iki, üç, bir ipucu. Evet. Sizi bekletmeyeyim diye durduruyorum arkadaşlar. Oo, bizimkiler çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Bizimkiler de güzel savaşıyor. Öyle gözüküyor. Ama bilmiyorum oynayış tarzlarını. Yes, öldürdük. Aa, ne yapıyor? Öldürdü mü? Aa, öldürmüşüm. Aa, o da beni öldürdü. İzlenen otomatik. He. İzliyormuşuz ya. Neden izliyoruz? Ben sizi bekletmeyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar turu kaybettik. Tekrar oynuyoruz. Ee, arkadaşlar <laughs> çok da hızlı oynuyor bu Yes No. İsmi her neyse tabi. Aa, öf, gene öldük. Allah aşkına. Evet arkadaşlar, bu turu kazandık yani. İnşallah kazanırız, bilmiyorum. Şu ortaya dikim, dikmem lazım şunu. Heh, dik dik. Dik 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 dik. Şunu gene öldüreceğim. Kesin kesin kesin. Kesin kesin kesin. Yes, öldürdüm. Kaç bin kere öldürüyorum. Öf, gene mi? Tur kaybettik. Kaybettik ya, Allah aşkına. Evet. <clears throat> Destansı altın çıktı. Ee, yeni görevler var. Şuradan. En sevdiğim şey efsanevi çıksa çok çok güzel olur. Destansıyı hiç sevmiyorum. Yani yüz kredi çıksa hmm, tamamdır <laughs> yani. Bence de tamamdır yani. Knockout. <laughs> Knockout diyorum ya. Ne alakaysa knockout. Hmm, Poco var. Poco Poco. Yeneriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum. El becerisi, görsel becerisi değil. El becerisi arkadaşlar. Direkt ölüyorum ha. <laughs> Öldükçe ölüyorum. Öldükçe ölüyorum. Öldükçe ölüyorum. Yani daha yeni başladım bu arada, söyleyeyim yani. Hmm, şey daha yeni başladım ama karakterlerim güzel. Ben de yapayım. Hı. Simgemi de bırakayım o. Gideyim. Buraya da bir tik koyalım. Arkadaşlar turu kazandık. Yeah, ben hiçbir şey yapmadım ama <laughs> kazandık. Ee, şimdi ben e, belki tekrar oynarım.
Yok, ben oynayacağım. Kazandık ya, neden oynamayalım ki? Acaba oynayacak mı? Oynamayacakmış. Evet, knockout. Rakip savaşçıları yok et. Biliyorum. Yok edeceğimizi. Yok et. Çiğ çiğimizi, çiğ çiğimizi. Evet, benden bir tane daha var galiba. Ya bana niye atıyorsun Bera? E, e öldürdüm. Ben öldürmemişim. Gıcık. Aa, öldürüyor. Arkadaşlar. Aa, öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa, öldürdüm. Ölmedim, <laughs> öldürdüm. Ee, bakalım El Primo. Yes, turu kazandık. Orada neden saf saf duruyor? Bence bir yere gitti. Bence. Çünkü bana da öyle oluyor. Ben bir yere gidiyorum mesela, aşağıya iniyorum. Ee, izlenen Berat'ı izliyormuşuz şu anda. Berat da iyiymiş. İyi oynuyor. Ayaz. Ayaz Z ile. Ay. Berat. Berat. Tur kazandım. Maç bitti. Maç bitmiş. Şunlara bakın. <laughs> Evet. Tekrar oynuyoruz. Tekrar. Ben oynamak istiyorum. Evet. Knockout. Rakip savaşçıları yok et. Oo. <laughs> Çok sevdiğim bir karakterdir. Aa, çizemedim. Neyse, siz anlamışsınızdır. O elbiseli olan. İsmini unuttum ama ismini biliyordum, merak etmeyin. Aa, aa, aa. Beni öldürmeye çalışıyor. Çok zalim. Ay, El Primo'nun şeyi mi çıktı? Aa, ben hiç bilmiyordum. El Primo'nun şeyi çıktığını hiç bilmiyorum. Hiç. Hiç ya. Türkiye El Primo'ymuş. Öyle de bir kaçıyor ki Alpa. Allah Allah. Arkadaşlar sizi bekletmedim. Turu kaybettik. O Türkiye yüzünden kaybettik. Ya e, şu El Primo'nun değişik olan. Heh, şu Türkiye. Heh. Heh. Ah! Beni Zebit öldürecekti. Ben onu öldüreceğim. Aa, beni öldürdü. Neden? Neden? Neden diyeyim? <laughs> Ee, arkadaşlar İnşallah biz kazanırız. Gene Türkiye ile Alpa kaldı. Allah Allah ya. Bir de Steven kaldı. Beni öldüren o Zebit kaldı. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyor musunuz? Steven gene Alpa'yı öldüremedi. <laughs> Turu kaybettik. Neden? Of.
Kaybettik ya. Ben yokum. Evet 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 evet. Ay. Ee, savaşım neden on gibi gözüküyor? Neden on gibi gözüküyor? on gibi. Oo, yüz kredi. Olmaz tabii ki de. Evet. Evet. altı yüz yapmışız. Bakalım oluyor mu? altı yüz. Yok. bin iki yüz elli, sekiz yüz, sekiz yüz. Eğer sekiz yüz yaparsam olur belki. Kaç oynayacağız? dört kere daha oynayacağız herhalde, öyle bitecek. Bilmiyorum. Evet, Scottish var. Oo, oo. Benim ikizim var. Şu gördüğünüz gibi bu hareket etmeyen kız. Ama savaş atan. Aa, aa. Hmm, bağlantı çıksın. Aa. Orada biri var, biliyorum, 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 biliyorum. Aa, bilmiyormuşum. Aa. Gıcık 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 gıcık. Öleceğim, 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 öleceğim. Dedim ben ya. Yes, turu kazandık. Yeah. Evet. Ben mi yendim? Evet, ben yenmişim. Evet, doğru. Ee, no speak değil, no speak. Aa. Yes, turu kazandık. Maç da bitti. İki tane ikiz, bir tane em, sirkeci. Ben ona sirkeci diyorum. Bilmiyorum neden ama. Em, daha sonra diyelim. Bakalım ne çıkacak. Kredi çıksa çok sevinirim. Oo, gizemli. Ha. Aa, ne? Oley. Pem'i yükselteyim yükselteceğime. Evet, Pem de çok şey. Hmm, ilk Meeple'ı yükseltelim ama. Of, dokuz yüz kalıyor. Penny'yi yükseltelim o zaman bununla da. O zaman şöyle yapalım. Şöyle diyelim. Bunu bir yükseltelim.
Öldü mü? E, oynadım. E, ben atlattım ki. Neyse ben bunu seçmiyorum. Meeple. Meeple da mı bin iki yüz elli oldu Allah aşkına ya. Paramı baya baya büyütmeliyim. Evet. Oo, onlardaki çok şey. Biz çok şeyiz onlara karşı. Ah, düştüm. Öldüm gene. Yeah, tur kazandık. İnşallah bu sefer ölmeyeceğiz. Ya, uf, ölmeyeceğiz dedim. Direkt Pem beni öldürdü. Pem'den bende de var ama giysi, giysisi bende yok. Şu şu Pem e, para Pem'i. Tur kaybettik. Para Pem'i şu gösterdim arkadaşlar. Şuradaki. Aa, öl, ölmemem gerek. Arkadaşlar. Görüşürüz. Aa, öleceğim, öleceğim. Üf, öldük ya. Ee, çok güzel bir oyuncu. O kız mı erkek mi bilmiyorum ama güzel şey yapıyor aslında. Tur kaybet. Aa, tur kazanmışız. Sos gibi ya. Evet, sushici. Ee, öyle. <clears throat> Evet. De- tekrar oynayalım bir arkadaşlar. Sonra bitireceğim. Evet. <clears throat> Evet. Ne kadar rakip savaşçılarım öyle. Basitiniz. Oo, onlarındaki çok şey ya. İsabet edemiyorum. Öf, turu kaybettik ya. Ne ara kaybettik? Ben hiç anlamadım. Şöyle şuradan gideyim bu sefer. Hiç buradan gitmemiştim. Of. Of. Tur kaybettik. Zaten maç bitti ki. Bu sefer tekrar oynayalım. Hep de kaybedince oynamamazlık ediyorlar ama bir tanesi cesur çıktı ve evet dedim.
Yani bakalım bu sefer kazanacak mıyız? Speak gibi var. Oo, onlardaki gene kötü karakterler. Yani kötü derken bayağı iyi karakter. Bununla üç kere veya da iki kere vurunca ölüyor insan. Nedense ölüyor. Diğerleri öldü mü? Hii, ben kalmışım. Allah, beni izliyorlar. <laughs> İnşallah. Hayır, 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 hayır. Of, tur kaybettik. Ama iyi oynadım yani. Hepsinden kaçtım, o yüzden <laughs> güzel oynadım biraz. Evet. Bakalım. Evet, turu kazandık. Şimdi inşallah tekrar tur kazanırız. Bilmiyorum yani, son tur bu. Eğer kazanamazsak direkt öldürdüm. Aa, aa. Turu kazandık. Yeah. Oley. Güzel. Gerçekten beğendim. Evet. Hmm. Ne alıyoruz? Hep bana süper enderle altın veriyor. <laughs> Başka bir şey ver, verdiğini bilmiyorum. yüz kredi güzel. yedi yüz otuz bir olacak. Bakalım ne zaman bitiyor. Bakayım. Oo, daha var. Daha çok çok fazla var. Oo, burada efsanevi var. Wow. Şimdi pizza nerede? Aa, pizza gitmiş. Aa, çok tatlı. Yarın bundan alacağım. Belki çekerim videosunu arkadaşlar, videosunu. Tabii zaman bulabilirsem. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimler açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.